Herkese selam aleyküm. Bütün kuşçu camiasına, bizi izleyen arkadaşlara herkese selam aleyküm. Arkadaşlar bugün videomuzun 15'ini çekeceğiz. İnşallah bugün beklentimiz büyük biraz kuşlardan. Hava da biraz artık serinledi, biraz daha şey oldu.
Hava bugün kapalı ama abi.
Yani kapalı. Yol işte kuşu deneyeceğiz, yapacağız.
Hava kapalı.
Ondan sonra arkadaşlar kuşumuzun bir tanesi geçen tele çarpmış burada hayvan. Sağlam bir kuşumuz tele çarpmış. Biz gelmez diye korktuğumuz kuş hayvan tele çarpmış. Döşü paramparça olmuş.
Kuş böyle geldi.
Bu şekilde geldi kuş sabahleyin. İnşallah düzelecek bir şey yok.
İnşallah.
Bunu bekletmeye aldık kuşu.
Hele bir ay beklesin abi. Artık. Şu karalacıyı koyduk kuşun içine.
Kırmızı kişi bir koyduk bir tane. Ha.
Ya
Şu olacak Mustafa. Geç şu olacak gurbiyaz al abi. Geç şu gurbiyaz olacak ya.
Büyügü mü?
Ha şu büyük olacak gurbiyaz al işte yine. Geç al.
O kuş burada kısada ahlaksızlık ediyor. Gidiyor geliyor. Kısada kalıyor burada. Bırak abi kendini inşallah.
Arkadaşlar bak kuşumuzun gitmemesinin sebebi kuşumuzun içinde öncü kuşumuz yok.
Ha birdenbire kaybolmamasının sebebi.
He. Kuş çünkü şu anda kuş çok başlı oldu. Hepsi değil kuşun. Biri bir tarafa bir tarafa çekiyor. İsterse yapınca sürekli kuşun içine kuş ekliyor. Yani açılsınlar diye. Çünkü biz burada atkını bitiren, kendini tamamlayan kuşları biz alıp bu tarafa atıyor. Açılsınlar diye. Dolayısıyla hayvan işte uyum sağlayamıyor. Mecbur yapacak bir şey yok. Bu hayvanlar işte mecbur bizim hayvan pişirmemiz lazım. Kuşa gitmemiz lazım bunları alttan alttan. Yani mecbur bırakacak yani başka çaremiz yok. Çünkü daha önümüzde çetin günler var. Daha kötü günler var. Kuşlar şimdiden biraz gitmemiz lazım bizim kuşları. Saatimiz kaç?
45 geç abi. Erken bırakacak böyle.
8 geç.
Ağa geldi gene.
Evet.
Lan şu kuş.
Opal.
Ha opal mı lan? Aha.
Ya Allah ya bismillah.
Bugün erken ne aldık? Saati artık erken bırakacağız. Yavaş yavaş. Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Hava bugün kapalı. Hele bakalım bugün gidici mi kuş?
Kuşu erken bıraktık ama hava bugün çok kapalı. Şu taraf zaten güneş güneş yok.
Kuştan mı aldın kuştan?
Hava bugün yağmurlu.
Bu ne şey ya?
Bismillahirrahmanirrahim diye kuş bıraktık.
Ya Osman Hacı hep izin aldı ama hepsi geliyor. Orada tepten kuş yedi abi kuşa.
Aha.
O neydi?
Vallahi bilmiyorum, yağmur değdi. Yüzümü.
Bir de tepten kuş girdi kuşa.
O neydi bilmiyorum da yağmur değdi yüzüme.
Çarpı geldi.
Bir damla.
Ter ben ter.
Ön yağıcı herhalde.
Perşembe günü yani işte.
Yarın ne günü? Perşembe mi?
Yarın çarşamba.
Ha.
Yarın parçalı bu göster.
Dün videomuz yoktu işlerimizden dolayı yine. Kuş burada da. Vallahi bilmiyorum hangi kuş geldi girdi kuşun içine bir tane.
Hangisi lan?
Ne?
Bu erkek.
Kuş daha oyalanıyor burada. Bir yön çizmesi lazım artık. Ya ahlaksızlık ediyor aslında, kuş bekliyor. Kuşu beklememesi lazım. Bırakır bırakmamız kaybolması lazım bu kuşun da. Ama sen niye olur öyle bırakır bırakıp kaybolması? Kuş daha burada usta.
Kuşu da nasıl köye çek.
Kuşun bir tanesi köye çekiyor kuşu. Aa, o sağdaki neyse.
Gel gel buraya gel gel.
Sağdaki neyse kuşu bura çekiyor. Köye çekiyor. Bak.
Valla bu biraz var ya, kuşu kutuya basıp size bir şey bırakasın geliyor yani.
Vallahi ben de aynısını yapasım geliyor.
Ya bak ben şu an tabi alıştı. Bu işle ne işin var senin? Uğraşın işi.
Kuş köye geçti bugün. Biraz burada oyalandı usta. Kuşumuz köye geçti. Şuraya hemen. Ama hava bugün çok bozuk. Hele geçti gitti bakalım geri çıkacak mı? Geri çıkarsa çekelim. Kuş bence bugün köyde kalır. Köye geçti, çıkmadı kuş. Eğer köyden de kuş bıraktılarsa yapıştı. Havadan dolayı bence köyde kalır bugün kuş. Yağmur ufak ufak değiyor. Şöyle çekim etrafı zaten kuşumuz yoktur. Köye geçti.
Bakalım bugün ne olacak. Kuş köyün içinde kuşu çarpmış. Böyle bir noktasını yakaladık. Şimdi aa şurada. Oo çok kuş kalabalık kuş.
Neyse.
Şuraya kadar geldi köyün kuşuyla beraber.
Seni çekemiyorum lan. Tamam. Tamam, sen bir kendine ayağa çekemezsin.
Atlas çek, atlas çek.
Kendine çekemezsin. Sen ne yapıyorsun?
Oo kuş ne oldu ya? Kuş paramparça oldu. Bir parça burada kaldı. Bir parça şurada kaldı.
Aynen yani. Yok bir şey olmaz.
Arabaya çek, çek.
4-5 tane kuş kaçtı. Kuştan.
Ama bu şimdi çek
Bir parça orada kaldı. Kuş köyün içinde abi, geri gitti köyün içine kuş.
Ha?
Kuş köyün içinde. Köyün kuştan çarpık. Bugün hava bozuk. Kuş yön çizmedi. Direkt köye gitti. 3 dakika oyalandı. Oo kuş patladı geldi. Köyden.
Alacalı bir böyle.
Ama daha kuş gider. Kuş patladı geldi bugün köyün içinden. Bugün hava bozuktu. Uzağa karışamadık.
Havaya var bakalım ya.
Her gün alıştık uzağa gitmeye. Havadan ya bugün. Daha atmaca geldi gene.
Atmaca gene geldi lan.
Oo vallahi.
Kovaladığınız gibi bir an sonra çıksanız ne siz olur.
Vallahi geldi.
Bizim sefer mi bıraktı?
Kuşu iki ısladık. Kuş bu tarafa geçti, geri geliyor. Ama kuşta eksik de var abi.
Var var.
Kuşun içinde kuş da var, eksik de var. Kuş patladı geldi çünkü köyün içinde. Daha bu kuş burada var vakti. Bir 20 dakikasından fazlası var. Videoyu bugün kısa tuttuk.
Arkada kanat mı çekmiş?
Kısa tutmamızın sebebi kuş bugün uzağa geçmedi.
Kanatları eksik ha. Ya çıktı valla patladı yine.
Oo, kuş iyi açılıyor.
Yani.
O kaçtı gidiyor geri.
O şu kanatları eksik ha.
Hangisi?
Evet.
Vallahi kimin kuşu o bilmiyorum ki. Köyün kuşu ya o.
Evet.
Aa, köye gidiyor. O köye gidiyor, bizim kuş da arkasından o da gidiyor.
Geri köye geçeyim. Bugün videoyu kısa tutma sebebimiz yani hava bozuk, kuş uzağa geçmedi, köye geçti. Köy de yakın değil. 700-800 metre var bize.
Oo, şu yükseldi lan.
He, kuş geri yükseldi. Ama kuşun içinde kuş çok var. Bugün hiç parça kuş gelmedi. Havadan dolayı. Oo, yağmur da başladı.
Ben şu bilmiyorum ya.
Kuş böldü mü abi?
Yok ben
Ya baba ya. Kısmet mi?
Yağmur da başladı.
İyi olur ya olur ya.
İyi iyi, kuşun beline yağmur değmesi çok iyi. Bugün uzağa gidemedik ama köye karıştık, iyi oldu.
Bereket üvezler kaybolsun ya. Üvez alalım baba. <laughs> Vallahi.
Yağmur da yedi kuşa. Kuş iyi oldu.
Aa da gidelim abi buraya.
He, en altta.
Sıfır komple bıraktım.
Bizim kuşumuz.
Nasıl?
<laughs> Geçen işi.
Bıraktığımız karalaca abi geri geliyor ha. Bak ha şu. Açı.
Hangisi?
Güllünün yavrusu.
Ha. Aman bu da çayda.
Kuşu 2 gündür bırakıyor. Daha kuşun açılması lazım. Biraz yağmur biraz da hızlansa daha güzel olurdu. Hafif hafif yağıyor. İyice ıslansın.
Değil mi?
Mor boya biliyor musun <laughs> ya?
Hop.
Ha, yok yok yok.
Ha. Ne hale getirdim Hasan abi.
Oo! Kuşun içi boyalı dolu.
Mavi boya. Bak hele mavisi.
Hele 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 hele.
Oo, kaç tane var bu ya?
Kaç tane var lan? Lan Mehmet Ali kardeşimin kuşu kesin.
<laughs>
Vallahi bizim köyde bir şey de bu şimdi. Öyle mi? Vallahi. Burada bizim kuş nerede? Öyle mi?
<laughs> Kuş çok patladı geldi. Bizim bir sürü kuşumuz yok daha. Ha bu kuşun ya. Hele hele kaç tane var yorum.
Karılacağım kadar lefi ilk defa lefi ya. <laughs> He?
Karalıca'ya ilk defa
İlk lefi ya karılacağım. Bizim. Bak hayvan yere çöktü iyice hayvan.
Dün Ökkeş abi bırakmış bunu. Bir de böyle 2 gündür. Yiyemiyor kuş. Yağmur iyice bir hızlansın, hafif hafif yağıyor. O kuş patladı. 2, 3, kaç tane gidiyor lan?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane gidiyor. Hadi yok ondan akılda buna bak.
10 tane. Kuşun içinde 10 tane kuş varmış. 10 tane gitti.
O kadar bizim kuş iyi getirmiş ya.
Kuşun içinde 10 tane varmış.
10 tane kuş daha hala köye gidiyor. Hop köye geçti. Bizim bir sürü eksiğimiz var. Böldüyorum. 10 tane kuş varmış kuşun içinde. Onu da böldü gitti. En az daha bizim 10 tane kuşumuz yok. 10 tane böldü gitti, 10 tane de kuşumuz yok. Daha fazla değilse. Onların gelişini yakalayalım artık. Köydelerdir bence. Çünkü kuş köye karıştı. Köyün kuşu böldü gitti. Oo, daha var kuşun içinde, boyalı kuş var daha. Daha kuşun içinde daha hala kuş varmış.
<laughs> Var lan cevabını öldü. Alışsın alışsın.
Oo, kaç tane kuş var daha kuşun içinde? Yağmur daha ufak ufak atıyor. Bizim çok kuşumuz eksik. Kuşun gelişini yakalayalım artık.
Hayır onu sikeyim. Ne kadar bak geldi la kuş.
Oğlum küfür etme lan.
Kuşların geldi aşağı.
Ben kuşlar köyde.
O bizim kuş değil ki.
Bence kuş da var.
Bizim kuş da var içinde de.
Aa sen kuş duruyor kuşu bak buraya doğru.
Abi yarısı iyi tarafa doğru.
He?
Yukarıdan bir parça geldi.
Yarısı iyi tarafa doğru. Hocam ben sarada köyde kuşa.
Bizim bir parça burada.
Köyde sarada bence kuşun köyde.
Eyvallah.
Sen kuş da gaza geldi <laughs> herhalde baksana. Onlar da yükseliyor.
Bizim kuş da yükseliyor geri. O kuşun içinde bizim kuş var ya.
Bence var kuşu buraya çekeyim baksana.
Zaten var sen kuş zaten orada ha.
Ha. Oho, bir bölük daha geldi bura.
Gel baba gel.
Tam biz o kadar bırakıyor.
Ha
Ha sen bak.
Ezan okundu.
ezan okundu zaten.
Bizim kuş oradan böler şimdi gelir bu tarafa.
Kuş bölmeye çalışıyor aşağı doğru çekiyor kuşu.
Ha, hepiniz gelmeyin. Bizim kuşlar gelseniz yeter bu tarafa. Yarısını gitsin geri.
Hepsi gelsin sakat.
Hepsi <laughs> gelirse sakat yani.
Hepsi gelsin sakat işimiz.
Aa, ayrılıyor kuş.
Ha burada var.
Kuş ayrılıyor ayrılıyor.
Çekiyor kuşu gidiyor. Görmüyor.
Ha kocaman kuş daha oradaymış kuş buradaymış o zaman.
Böl de gel oğlum.
Daha.
Ha?
Kocaman kuş, kuş bölücü bölemiş.
Yok daha bölemiyor abi.
Aa iyice psikoloji pusuyor.
Aa bak bizim kuşlar ayrılmaya başladı yukarıdan.
Niye sallama?
O parça geri köye doğru gitti. Bizim kuş da içinde. O altta kalan kuş bizim burada kaldı. Daha bunun içinde kuş var. Onlar da seçiliyor. Ha baksana abi öne seçildiler.
Kuşu dönmeye galiba baksana. Ha.
Ezan okundu. Bitti. Daha hala kuşun içinde burada kuş var. Bizim bir parça kuş daha geri gelmedi. Şurada gözüktü, geri köyün içine gitti. Bir parça kuş da burada uçuyor.
Dur dur gel lan onun namussuz gel.
Karalaca yiyemiyor artık. Konacak yer arıyor.
Açılır. Az kaldı. Geldi geldi. Aha geldi.
Aa vallahi geldi kuş.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 tane geldi.
Tamam kuş geldi.
13'te aa 14 14 tane oldu.
14 tane oldu. İyi iyi.
Şuna kuş geldi mi acaba? Bak hele kuş.
Eksiğimiz var mı? Bilmiyor.
Bir şey yok ya.
14 tane geldi kuşumuz en son.
Bence kuş kan gibi duruyor ya, gelsin abi.
Kuş tam gibi duruyor ama hele kuş gelsin bina. Hop kuş güzel lef alıyor.
Bana
Kuş bugün havadan dolayı uzağa karışamadık. Yine merkezine vuracak geçtik, köye geçtik bugün. Oo. Işığı yaktık. Var mı Mustafa kuşta bir şey görebiliyor musun?
Valla görmedik.
Anlamadım.
Ya alır gelsin abi.
Hele bir bak. Kuşun dönüşüne bir baksın.
Gel alacağım ya.
Kuş nasıl lef alıyor ya. Şöyle kuşun lef almasını çekeceğim size. Dönmedi. Bu tarafta.
Hı?
Gri böyle.
Hı? Öyle mi?
Gördün mü? Aha uçuyorum ben başına.
İstersen ben başına. Her konu ben başlıyorum. Bu tarafa söyleyip duvarın olmasın. Tamam bak. Onu bak bana.
Sen kuşa bak abi, havadaki kuşa bak da. Oğlum böyle konmayın ya.
Bu kuşun ters konması.
Havadakine bak dışarı, ben onlara bakayım.
Şimdi bir kısmı kondu, bir kısmı havada.
Kuşa havadaki kuşa bak sen. Ona kuşa bakma sen, ona kuşa bak.
Geldi kuş, konuyor.
Kaydı. İkisi de kaydı. İkisi de kaydı.
Dur, bekle daha bizim kuş da var.
Havadaki kuşa bak dışarı bak. Kaldırsın bence, ayıkta kaldır. Ayıkı yok, kaldırsın bir kere kuşu bence. Değil mi?
Kal.
Kaldır kaldır. İçeri daha kaldır.
Askıda kuş kaldı abi. Bir daha kaldır, toplu konsun gelsin.
Tam onu da geç konamadı. Bir de geçti ha.
Kuş askıda kaldı. Ve dengesiz konuyor, tekrardan alırdı kuşu.
Kuş hala burada. Askıda kaldığı için kuş tekrardan kaldırdık.
Öyle yapma abi.
Oğlum kuşun yüzü biraz bir şey desin manyak.
Kuşun içinde kuş var. Kaçmazsa. Olmadı geçti.
Kırıp çekiyor zaman gider cepler cepler yani.
Kuş gene olmadı, gene geçti.
Oldu gördün mü?
Hı?
Geri kalan kadar.
Hava da bozuk ya.
Gene konamadı geçti ama bu sefer konar herhalde.
Hava bu bozuk ya bir de. Bir denesin olsun.
Gene konamadı geçti.
Böyle içinden mi lan? Ben
Yaşlarında.
Kuş tersten geliyor, gene konamadı.
götürüm
Abi onun içine çık. Ne lan? Abi onun içindeymiş.
Kuş gene askıda kaldı. Gene ahlaksızlığı tuttu kuşun. Aynı.
Abi kuş var ya olmazsa yapılır. Kuş bir hala.
Kuşun içinde iki tane vardı. Onlar da kaydılar. İkisi de ayrıldı.
Ne bileyim. Üçten önce bırakmayın ya.
Kuş sürekli askıda kaldı. İki tane vardı. İkisi de kaçtı. Kuşun içinde. Bak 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 hareketlere bak. Eşek kadar sekiye zorla konuyor kuş.
İspanyollar burada.
İspirler, İspanyollar.
İşbirler de burada.
İspirlerimiz.
Valla Cevdet nerede? Bıraktığımız kişi bile burada.
Aa, nerede o kırmızı kişpirimiz?
Çakmaklı.
Ha, oradamış.
Aa karşıda.
Karalıca aşağı kondu. Vardı iki tane kuş, ikisi de kaçtı. Neyse kısmet değilmiş. Geri gelen kuşumuza bir bakak hele say. Çakmaklı, göl kara, Duluboz. Duluboz nerede?
Aa karşıda örkün içinde öğretmen. Ben çakmaklının yanındayım.
Ha, gördüm. Bu da burada mavi kırmızı kişpirler. Gövler. Anlı katlı göl olacak. O da burada. Kara kişpirler de burada. Morlar da burada.
Böyle beyazlar da.
Koyu beyazlar da burada. Kuşumuzun içinde iki tane vardı. İkisi de kaçtı. Hep bizim kuşun ahlaksızlığından. Şurada bir beyaz var. Onun ahlaksızlığından kaçıyor. Eksiğimiz yok arkadaşlar. Herkesin eline emeğine sağlık abilerim, kardeşlerim. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Allah'a emanet, sağlıcakla.